Arkadaşlar yine Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 4 milyon 500 bin TL bu evimiz tek başına müstakil 5 odası var ve satılıktır. En yakın denize 1,5 kilometre yakınlıktadır. 300 metre arsası var. Daha önce görmüş olduğunuz fiyatlar şu anda güncel fiyatı 4 milyon 500 bin TL'dir. Daha önceki fiyatlar sizin kafanızı karıştırmasın. Havuzu var, dört tarafı bahçe, barbekü var, altta salon, ayrı mutfak, üstte de 5 odası var. Evimizi beraber görmeye çalışacağız. Burada da bir otoparkı var. 4 milyon 500 bin TL. 4 milyon 500 bin TL. Sevgili arkadaşlar burada bir tane havuzu var. Havuz bu eve ait, ortağı falan yok. Dolayısıyla bu havuzumuz tepeden bir fotoğraflandırdık. Tepeden fotoğraflandırdık. Onu videomuzun başına koyup öyle yol alacağız. Ve evin çelik kapısı burada. Burada yeşil alanlar, peyzajlar yapmışlar. Bitkiler falan biraz büyümüş. Ve geldik burada 15 basamak bir yüksek çıkıyor kapı seviyesine. Çelik kapı seviyesine çıkılıyor. Ve burada barbekümüz var. Barbekümüz var. Burada mantar gibi inşaatlar yapılıyor arkadaşlar. Evet. Burada bir de arkada bir çimli alan var. Bir evin tarlası burada da var. Bu arkada mutfak var. Mutfak ayrı mutfaktır. Önde salon var. Ve böyle dolanıyoruz. Dolanıyoruz, dolanıyoruz, dolanıyoruz. Dört tarafı açık, tek başına müstakil, güzel. Renkler de güzel olmuş. Böyle biraz Fenerbahçe mi andırıyor? Galatasaray olsa daha iyi olacaktı. Ve gel Can. Burada da denge deposu, motor dairesi var. Bu kuyular onun için. Buranın kanalizasyon sorunu yok. Kobra da koymuşlar oraya. Ve evimize doğru çelik kapıya girmek için yürüyoruz arkadaşlar. Evi tanıtmaya çalışacağız. Kuşadası'nda ve Didim'de, Akbük'te bu tip arayışlarınız olursa bildiklerimizi sizinle paylaşacağız. Öyle yol alabiliriz. Kanalımda çok video var. Dilerseniz abone olursunuz. Bizim bir fenomen olma iddiamız yok. Biz de 100 kişiden bir tane ev satsak öpüp başımıza koyacağız. Ve merhaba ev dedik. Eve geldik. Can geç merdivenin üstünde bir koridoru bir özetleyelim. Bir portmanto var. Hol geniş, böyle evin girişi emsallerine göre biraz geniş geldi bana. Kapımızı kapattık. Burada 3 kapak burada var üstte. Burada terekler var. Evet, terekler var. Bakın burada 3 tane de altta var. Bu böyle koridorda portmanto dedikleri bu. Buraya da bir çember, bir asma tavan yapmışlar. Burada bir ayak yolu var ve burası da salonumuz. Salonumuz yerler granit, kalorifer tesisatının altyapısı var. Yani günün birinde ısı pompası kurmak isterseniz buraya bir petekler takar, ısı pompanızı alır, öyle ısınırsınız. Enerji kimlik belgesi var. Tamamen eksiksiz bir evdir. 4 milyon 500 bin Türk lirasıdır bu evin değeri, istenilen rakam. Dilediğiniz ekspere ekspertiz yapabilirsiniz. Yerinde görmeden almayın. Gelin görün alın. Biz 4,5 diyoruz. Daha ucuzu varsa onu tercih edersiniz. Bodrum'a gidersiniz, Kuşadası'na, Çeşme'ye, Alaçatı'ya, Urla'ya, takdir sizin olur. Eğer Didim istiyorsanız fiyatlar şu anda böyle, burada böyledir. Kıyısında, köşesinde değişik birçok ev var.
Bu salonumuz arkadaşlar. Bu salonumuz para el kiridir. Gelip gider. Önemli olan huzur. Varsa paranız alırsınız. Yoksa gerek yok. Kendinizi yormayın. Ama gayrimenkul alan kazanır. Salonumuz bu. Yani ben bu YouTube'u 3 yıldır yapıyorum. Birileri bankaya koyarım, yok altın yaparım, döviz yaparım. Bakın ne oldu. Çok bilmişlik, ne kadar bilirsen bir bilene sor demişler. O yüzden yani biz de bu işi valla bence biraz bir şeyler biliyoruz. Ve burası da mutfağımız. Mutfağa geldik. Mutfakta da bir televizyon altyapısı var. Mutfak büyük. Burası şişman bir buzdolabı yeri. Mutfak gayet geniş. Evet, bana paralel gidiyorsun değil mi Can? Evet, şişman buzdolabının yanında böyle raflar, terekler yapmışlar. Mutfaklar lake mutfak, güzel mutfak, kaliteli. Burada mikrodalga, burada bir taş yapmışlar. Bu taşlar sanki yağmur damlaları vurmuş gibi, değil mi? Yağmur damlaları, yağmur vururken cama, dalarken gece gama, mikrodalga. Şişman buzdolabı, yıkama yeri, bulaşık, ocak. Bu da böyle. Buradan da dışarıya çıkılıyor, bahçeye çıkılıyor. Sarı renklerde güzel olmuş. Kapıda çift panel, biri tam, biri yarım. Ve döndük. Döndük. Burada da bir ihtiyaç için bir ayak yolu yapmışlar. Bu diğer villaların ayak yollarına göre biraz daha kullanışlı, biraz daha geniş. Yani 300 metre arsaya mimar iyi çalışmış. Onu diyebiliriz. Ve geldik böyle. Bunlar da granit, bu mermerler değişik bir mermer. Fuarlarda görürsünüz. Bu mermer fuarları falan var ya. Oralarda bin bir çeşit mermer çeşidi görürsünüz. İtalyanların var, işte Hindistanlıların var, bizim mermerler var, Diyarbakır mermeri var, Elazığ var, Afyon var, var da var. Ama bu mermerler güzel. Sevgili arkadaşlar, şimdi çıktık zemin üstü birinci kata. Burada da böyle aydınlatmalar, yine bir çember yapmışlar, mavi ışıklar. Evet, burada bir oda, iki oda, üç oda. Yukarıda da iki oda var. Ve birinci odayı gösterelim. Oda 1. Oda 1. Oda metrekaresi gayet güzel. Büyük bir oda. Önünde de mini bir balkon var. Mini derken balkon, yani insanlar daha çok büyük beklediği için ben mini diyorum bazen. Bu camlar hem süs için hem aydınlatma için binanın dış cephesinde estetiklik yaratsın diye dikey camlar kullanmışlar. Panjurları var. Panjurlarda böyle oralarda soketler var. Kumanda gibi basıyorsun, açılıyor. Aplikler iyi. Bu da klimanın borusu. Orada da televizyon var. Önü yol, güney cepheli ve burada bir balkon var da bunun anahtarı ne olmuş? Heh. Burada bir balkon var. Bu balkon, bu oda bir de yandaki odayı paylaşıyor. Balkon iki odaya ortaktır. Evet. Balkon iki odaya ortaktır.
Ve bu birinci odayı gösterdik. Burada televizyon. Muhtemelen yatak oraya gelir. Yatak oraya gelse dolap buraya gelir. Evet, gayet de güzel dolap yeri var. Ve ikinci odayı gösterelim. İkinci oda. Bu da ikinci odamız arkadaşlar. İkinci odamızda bu az önce göstermiş olduğumuz balkona çıkıyor. Bu da diğer odayla ortak. Bu da ikinci odamız. İkinci odayı da özetledik ve üçüncü odamıza bakalım. Sonra burada bir banyo var, onu özetleyeceğiz. Bu da üçüncü odamız. Oda metrekareleri gayet güzel. Yerler laminat parke, ağaç menşeli. Bu oda ebeveyn banyoludur aynı zamanda. Evet, önünde de ufak da bir balkon var. Bu balkonda hemen gösterelim Can. Can bavemin. Söndürdün. Yakayım derken söndürdün Can. Evet, neyse. Burayı da özetledik. Şimdi banyomuzu gösterelim. Üçüncü oda ebeveyn banyoludur. Üçüncü oda, renkler ne kadar hoş duruyor ya. Burada bir Hilton dolap, klozet ve altın renkli. Altın renkli. Geçen gün bu Halepçe katliamı vardı ya, bu Saddam. Yanında bir de Yaser Arafat vardı. İnsanlara şeytanın çocukları diyordular. Adamları hep öldürdüler. Bu sarı şeyler aklıma onu çağrıştırdı. Altın sevdalısı ya, Amerika işgal etti. Klozetleri hepsi gitti. Lüksün sonu yok. O yüzden bilmiyorum, insan ölünün arkasında konuşulmaz. Ama o insanları katleden bir adam da nasıl af olacak onu da Allah bilir. O yüzden altınlar aklıma geldi. O Yaser de diyordu. Ne diyordu? Bir şeyler diyordu ikisi. Ve sevgili arkadaşlar, buradan yukarı çıkıyoruz. Banyo göstermedik değil mi? Affedersiniz. Kafam gitti ya. Çünkü bir ben vardır benim benden içeri. Bu altınlar, bu şeyler geçici. Evet. Adam, bir sürü adam öldürdü. Sonra da Amerika'da onu öldürdü. Evet, o da klozetleri altındı yani. Değerli arkadaşlar, bu da ikinci banyomuz. İkinci banyomuz. Evet. İkinci banyomuz. Bu da Hilton dolap, klozet, ayna seti, penceresi de var. Komple panjurlu. İşte duvarlardaki aplikleri de görüyorsunuz. Güzel bir evdir. Yani varsa böyle bir hayaliniz, gelin bakın. İlle bu ev iyidir falan, aman kaçırmayın demiyorum. Zaten evi beğensen, adamı kovsan da alacak yani. Ve şimdi zemin üstü birinci katı bitirdik. Müştemilata çıkıyoruz. Çatı katına çıkıyoruz. Yani normalde evler iki katlı ya. İnsanlar müştemilat yapıyor. Bu çelikten yapılmış. Yani onu biri ararsa ben ona daha uzun uzun anlatırım. Değerli arkadaşlar, bu üçüncü banyomuz. Yine penceresi var burada. Gayet ferah granitler, taşlar, mavimsi. Bunlar da hoş renkler. Yani böyle biraz daha bizim kültüre yakın renklerdir. Klozetimiz burada ve döndük. Burası tekrar sarı saç, sarı kulplu altın klozetli sarı renkler koymuşlar. Burası da böyle Hilton dolap burada, ayna seti burada. Kapılar panel kapı.
Bunları yakamadık. Can, ben bunları yakamadım Can. Neyse, bunlar yanmadı. Ve bu odayı gösterelim. İki terası var. Değerli arkadaşlar, bu dördüncü oda. Bu dördüncü oda muhtemelen evin en çömez neyi? Çömez odası bu. Ve bu doğuya bakıyor. Bu doğuya, bizim memleket tarafına bakıyor. Bir teras burada. İki tane storage var. Bir tane storage, biz İngilizlerle çok çalıştığımız için depo anlamına geliyor. Bir tane depo burada. Bir tane de aynısı yan tarafta. Bu teras bir dilenirse buraya bir şapka yapılır. Bu doğu güneşini alır. Bir de güneyde bir tane teras var. Yani batıda demek istedim. Bir de batıda bir teras var. Tam zıt taraflarda. Bu doğu, diğeri batı. Ve geldik. Geldik 5. oda değil mi Can? Can, şöyle çık, daha iyi okursun sen. 5. odayı da özetleyelim. 5. oda. Bu da 5. odamız. 5. oda dikdörtgen olmuş. Dikdörtgen buraya yatak geldi. Yatak. Evet, bu komidonlar oraya gelecek. Yatak böyle geldi değil mi? Yatak böyle. Tamam, gayet de güzel. Dolap da oraya. Bu da böyle bir şey. Evet, yatak odası için ideal. Buraya da büyük bir dolap yaparsınız. Orayı da özetledik. Kaloriferin altyapısı var dedik. Ve çelikten yapılmış, izolasyonu son derece iyi. Çelik çatı beton çatıdan daha iyidir, onu söyleyeyim. İzolasyonu iyi yapılır. Ve diğer terasta da vardı. Burada da duvarlar hepsi granitle yapılmış. Dilenirse buraya da şapka yapılır. Gün batımını izlersiniz. Evet, burada ikinci terasımız. Denizi de ben buradan görüyorum. Deniz ileride 1,5 kilometre yakınlıkta. Bu terası da gösterdik. 4 milyon 500 bin TL. Bu evimiz alıcısına hayırlı olsun. Yani insanoğlu istediği hiçbir şey olmuyor. Yani adam çok varlıklı olur, dişi ağrır, oğlu başka bir şey çıkar. Başka başka bir şekilde bir şey olur. O yüzden kimse dört dörtlük mutlu değil. Her şey olacağına varır. Her istediğimiz olmaz. Tabiatta da odur. Çünkü tarihte Lut kavmi de var. Her istediğini veriyor, sonra şımarıyor. O yüzden demek ki Yaradan ölçüyü veriyor. Öyle yol almak lazım. Saygılarımla iyi günler diliyorum. Bir hatam olduysa lütfen bağışlayın. Hoşça kalın.